Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu hem kibar hem de çok gösterişli olan modelin yapımını anlatacağım. Videoya başlamadan önce kullandığım iğneyi göstereyim. Ben bu şekilde bir iğne kullanıyorum. Başı böyle geniş, ucu da oldukça sivri. Kullandığım ipler bu şekilde bir mavi, pembe ve krem rengi. Altına gittiğim yeşil de bu şekilde. Bir de videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Zil işaretine de basarsanız ben yeni video yükledikçe haberdar olursunuz. Yeni videolarımı da izleyebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Bu arada kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Şimdi başlayalım. Bu çiçeğin başlangıcı için ben önce buraya bir zürafa gittim. Sonra fil dişi yaptım üstüne. Şimdi fil dişinin bittiği yerden ipimi koyuyorum. Çift düğüm attım. Şu şekilde ipimi düzelteyim. Ve fazla olan ipimi kesiyorum. Yandaki zürafaya geçiyorum. Bir zürafa yaptım ve bir tane daha yapıyorum. Şuradaki gibi <clears throat> iki tane zürafa yaptıktan sonra, yani şurası, burayı anlatıyorum. Şimdi buraya başlayacağız. Bir zürafa boşluk bırakıp bir sonrakine batıyorum. İğnemi batırdım ve düğümümü attım. Şimdi bunun içine geri dönüp buraya çiçek için bir yaprak ve çiçeği yapacağımız sapları oluşturacağız. Önce şu kısmını yapacağım. Şurayı. Küçük bir tane kiprik yapıyorum.
Yanına küçük bir zürafa yapıyorum. Bu zürafanın üstüne çıkıyorum ve bunun içine bir kiprik daha yapıyorum. Ve bunun içine bir zürafa daha. Küçük bir zürafa. Sonra bunun içine tekrar çıkıyorum. Bunların içini bu şekilde küçük kiprik ve zürafa giderek ilerliyoruz. Tam içine batıyorum ve üste çıkıp kiprik yapıyorum. Bu şekilde. Şurayı yaptık. Bakın. dört sıra. Yani dört tane kiprik yaptım. Ve aşağı ineceğim şimdi. Şimdi üç tane düğüm atacağım. bir, iki ve üç. Bu arada sola doğru itiyorum ki diğer yapacağım saplar için yer açılsın. Şimdi bir tane uzun yapıyoruz. Bu şekilde. Sonra ondan bir boy küçük yanına ve onun bir boy küçüğünü de hemen yanına. Şu şekilde biraz boyunu küçültelim. Düğümümüzü atmadan. Evet. Sonra bu şekilde dört tane, pardon beş tane zürafa atlıyoruz.
bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane zürafa yaptıktan sonra yanına tekrar fil dişi gitmeye başlıyorum. Fil dişinin nasıl olduğunu iki sıra göstereyim. Sonra bitmiş haliyle üstünün yapımına geçelim. Zürafaların üstüne bu şekilde fil dişi yapıyorum. Son bir tane daha göstereyim. Şimdi üstünün yapımına geçelim. Şimdi buradaki fil dişinden aynı buradaki gibi sekiz tane yapıyorum. Bakın. sekiz tane buraya. Sonra çiçeğin dibine gene bu tarafa da sekiz tane yaptık. Şimdi ise sümbül çiçeğimizin ilkinin yapımından başlayalım. İpimi sabitledim. Aynı şurada yaptığımın aynısını yapacağım şimdi. Fakat dört tane değil beş tane yapacağım. Bir küçük pırpır yaptım. Kiprik de diyebilirsiniz. Yanına küçük bir zürafa yapıp onun üstüne çıkıyorum. Sonra bunun içine bir kiprik daha ve bir zürafa daha. Tekrar aynı yöntemle üstüne çıkıyorum. Ve bir zürafa yapıyorum yanına. Bu şekilde beş tane tamamlayacağız. beş sıra yapacağız.
Dördüncüyü yaptım. Şimdi son olarak beşinciye başlayacağım. Daha sonra da sık iğnenin yapımına başlayacağız. Bakın beş tane böyle yaptım. Sonra başladığım yere dibine batıyorum. Şu şekilde ipimle indim aşağıya. Sonra tekrar yukarı çıkıyorum. Bu şekilde. Yukarı çıktım. Şimdi bunun içine sık iğne, yani çift düğüm atarak aşağı iniyoruz. Bu şekilde aşağı iniyorum. İçine bunların ben on iki tane düğüm yapıyorum. Her birinin içine on iki düğümle dolduruyoruz. Sonuncuyu yapıp ipimi keseceğim. Bakın biri tamamlandı. Yani şuradaki maviden yaptık. Bundan. Şimdi pembeden pembe yapalım. Bir kez daha göstereyim baştan. İpimi sabitliyorum. Fazla olan ipimi kesiyorum. Bir tane kiprik yaparak başladım. Yanına hemen bir zürafa yapıyorum. Zürafanın içine çıkıyorum yukarı ve bunun içine bir kiprik daha ve yanına küçük bir zürafa.
Sonra bunun içini gene dolduruyorum. İpim takıldı. Evet. Her zaman yapacağım pırpırı elimle tutuyorum ki boyunu ayarlayabileyim. Ve buraya bir zürafa daha. Dördüncüyü de yaptım. Şimdi beşinciye çıkacağım. Beş tane yaptım. Dibe iniyorum. Ve tekrar yukarı çıkıp içini düğümlerle dolduruyorum. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi ben size bitmiş halini göstereyim. Şimdi arkadaşlar ben üstteki sümbül çiçeklerini tamamladım. Buraya dört tane pırpırın nasıl yapıldığını göstereyim. Aslında bu da çok basit ama gene de gösterelim. Bu çiçeğin orta yerinde boşluk olan kısmın kapanması ve daha hoş durması için yapıyoruz bunu. Burada bir zürafa atlamıştım ya. Onun içini dolduracağım. İpimi sabitledim ve içine dört tane pırpır yapıyorum. Şimdi bitmiş haline geçelim. Bitmiş hali bu şekilde.
Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.